Meryem abla, bu ne hal?
Yani üzerime taşıyamayacağım kadar ağır bir yük yükledin Emine.
Fatma falan duyacak şimdi.
Fatma Selda Hanım'ın odasını temizlemeye çıktı. Sen niye geldin?
Handan Hanım buraya geldi, ben de peşinden çıktım geldim.
Bir gün başını yakacaksın Emine. Yani bir gün gerçekten başını yakacaksın.
Evde işim falan yoktu Meryem abla. Hem kaç gündür gelmiyorum. Ben en iyisi bir kahve yapayım da biz bir içelim Meryem abla. İpek'le Nesrin nerede?
İpek annesine gitti. Nesrin de izin aldı.
Vallahi keşke ben de burada çalışsam Meryem abla. Herkes kafasına göre girip çıkıyor nasıl olsa.
Yok anam. Bu evde bu kadının kocasını aldattığına dair hiçbir belge yok. Yok ama elbet bulacağım. Ay ben çok yoruldum. Daha ne kadar karıştıracağım ben bunu Allah aşkına?
Altını kıs da birkaç dakikada öyle kaynasın. Annenin iyi olmasına sevindim İpek. Öyle apar topar gidince ben de endişelendim.
Mesajı görünce ben de çok endişelenmiştim ama eve gittiğimde iyiydi Meryem teyze.
Böyle Sinan Bey de senin arkandan apar topar çıkıverdi bir anda. Karşılaştınız mı?
Sinan İpek'in peşinden gitmemiştir Fatma.
Üvey baban evde miydi İpek?
Değildi. Ben annemi görüp hemen çıktım zaten. Üzerimi değiştirip hemen gelirim.
Tamam İpek.
Bu kız bir şeyler saklıyormuş gibi geliyor bana ama.
Sence ne saklayabilir Fatma?
Bilmiyorum Meryem Hanım. Bilsem.
Evet, öğle yemeği hazır. Emine, ben biraz bahçeye çıkacağım. Sen de gel benimle. Otur, otur, otur. Fenalık çöktü içime, bunaldım artık.
Aynen Meryem abla.
Neredeydin kızım sen?
Şirkete gittim. Zeynep'in yanına uğradım. Biraz dolanıp geldim.
Dur ben sana yemek hazırlarım.
Yok otur ya. Bir şey istemiyorum.
Gel.
Kerim Bey, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır, gel Nesrin. Bir şey mi söyleyecektin?
Ben Zeynep'e uğramıştım. Size de bir merhaba demek istedim.
Tamam.
Ha, işinizi böldüm herhalde. Yani rahatsız ettim sizi, affedersiniz.
Yok, sadece acil bakmam gereken bazı dosyalar var da.
Anladım. Gerçekten yoğun muydu?
Nesrin?
Akşam geldiğinde mutlaka onu görmeliyim.
Nesrin.
Ha.
Ne oluyor kızım?
Bir şeyim yok ya, iyiyim ben. Sorun yok. <clears throat> Oo, bizim kaçak da gelmiş. İpek anne nasıl oldu?
İyi.
Canım benim. Çok sevindim. Neyse, yapacak bir şey yoksa ben odama çıkıyorum anne.
Çık kızım.
Meryem teyze nerede?
Vallahi bilmiyorum. Onlar Emine ile bahçeye çıktılar. Herhalde bir şey konuşacaklar. Buyurun Sinan Bey.
İpek, bana bir sandviç hazırlayıp odama getirir misin?
Tamam. Allah aşkına bir şey söyleme.
<laughs> Ne söyleyeceğim ayol? Görünen köy kılavuz istemez ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.